yaşanıyor güzelim, güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Bülent Serttaş. Türk halk müziğinin sevilen sesi Bülent Serttaş da şakazedelerimiz arasına girdi. Yılan fobisi olduğu istifaratını aldığımız Bülent Serttaş'ı iş toplantısında bakalım nasıl bir sürpriz bekliyor. Merhaba arkadaşlar, hazır mekanımız. Masamız burası mı? Evet. Tamam, çok güzel. Her şeyi ona göre organize ettiniz. Kaç kameramız var? Ee, toplam 12 tane kamera var. 5 tane robot, 5 mikro, 2 aktüel. Aktüelimiz var, ama çok iyi. Evet. O yapım ortağımızsın. Evet. Duygu. Ee, eşsiniz, karı kocasınız. Kaç yıllık evlisiniz? İki yıl. Aferin, çok evet. güzel. Evet. Doktorumuz. Sigürasyon evet. hazır. hazır. Ne yapacaklarını biliyorlar. Herkes. bak başlayacak miden ağrımaya. Sonunda ağlamaya kadar vardır köpürtün dediğinde biraz tartışacaksınız. Çok mülayim tartışırsanız inandırıcı olmaz. Bir yerden sonra artık sizin iyice aranızı bulmaya e, çabalasın. E, ortağının geciktiğini çok iyi idare etmen lazım. Çünkü e, bilemeyiz Bey ne yapar. Kalkmak tutmak ister mi? Acelesi mi var? Bir yere sözü mü var? E, o yüzden çok iyi oyalaman lazım. E, Arkadaşlar kolay gelsin. Beş dört 2, bir kayıt diyorum. Haydi bakalım. Hadi kolay geldi. yaşanıyor güzelim. Evet bir araç e, ben mekanımıza ben doğru, ben doğru yaklaşıyor. Acaba Bülent Serttaş'ın aracını bakacağız şimdi. Ben öyle tahmin ediyorum. Gidelim. Hayat güzel evet. devam ediyor. Evet Bülent Bey e, geliyor arkadaşlar. toparlanın, hazır olun. Tamam, güzel. Siyah tişörtü de giymiş Bülent Bey. Gayet tarz olmuş. Hayat güzel devam evet. ediyor. Merhaba. Ne bir top sende artık. Evet. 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 Geldi. Onu masadan kaldırmamız lazım Merve. O iş sen de biliyorsun. Uygar evet. Bey geldi, o çıktı şimdi geliyor. 10 dakika hemen geliyor. Ben ortağıyım. Evet. 3 yıldır beraberiz. Ne güzel maşallah. Merve hemen masanın yanına git, hoş geldiniz de otur. Sonra bir bahaneyle Muzaffer Bey'i oradan al. Merve, biz sizinle tanıştık. Nasılsınız, iyi misiniz? Telefonlaşmıştık. Evet. Bir şey söylesem inanır mısınız? Kahvaltı yapmadım. Nasıl? Nasıl? <gülüyor> <gülüyor> evet, hemen masayı donatıyoruz. Ya, e... Buraya geldiniz mi daha önce? Buraya daha önce geldiniz mi? Geliyoruz canım. Buranın yemeklerine de yabancı değilsinizdir o zaman. Hemen masayı donatalım de. O zaman buranın yemeklerine yabancı değilsiniz. Yani, yani. ama tabi hep gece. Şenem. <laughs> evet, hadi ne bir konuya girelim artık. Daha uzun işimiz. Bu iş abi bunun evet. televizyon kısmıyla zaten ben ilgili. Hı hı. Eee... Show TV ile her şeyi tamam. Hı hı. Yani anlaştık. Önce e, şöyle söyleyeyim abi şimdi bir süre evlilik programı var. Evet. Bizim aklımıza şöyle bir format geldi. Şimdi bu kanallarına sıcak bakıyor. Hı hı. Boşanmış çiftleri barıştırsak. ...bize müracaat eden çocuklarıyla. Efendime söyleyeyim ya da müracaat eden kendileriyle. Evet aklımıza neden siz geldiniz onu açıklayabilir dedin. Evet. Aklımıza gelen ilk isim siz bu işi yıllardır başarabilen birisiniz. Halktan birisiniz. Ee, insanlar sizi gördüğü zaman heyecanlanıyor. Sanatınıza saygısı var, sempatiksiniz. O yüzden aklımıza ilk siz geldiniz. Evet artık ne bip, Siparişleri ver bu çaylar kahveler gitsin. Şu yılan çorbaları gelsin. Şefim. Şimdi şöyle, sen şey ya ufak ufak bir şeyler hazırla diye. Yani. Hemen hazırla, bir de şey geçen sefer şey vardı şefin spesiyeli. Baştan ondan da getir. Evet, Merve, evet, Merve. Hı -hı. Çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi e, düşündüğümüz zaman şey, yaz geliyor. Bu işi acaba Bodrum'da. Bodrum'da <laughs> Yapsama. Bu işi Bodrum'da yapabiliriz. Yani bir hafta içi formatı diye düşündük ama evet. beraber konuşuruz, kanalda tamam. da konuşuruz. Azaltabiliriz. Yani... Ben abi şimdi getirdin tepsi gibi tabakları. Ve biz buraya sürekli geliyoruz. Bizi mahcup etmeyin de Bahadır'a birazcık. Yani <laughs> bunu da sürekli geliyoruz. Bizi mahcup etmeyin. <laughs> ya. Estağfurullah. Estağfurullah. Bravo, 40 yıllık garson. Evet, çatal bıçak, peçete ve çabuk olursak evet. <gülüyor> <gülüyor> Biz zaten hafta sonu düşünerek hafta içi koyduk. <laughs> yani evet, hafta sonu işimizi alabileceğini falan da Evet şimdi telefonlar arayacağız seni Lebi. Bir şöyle bir ...ama da at kanaldan arıyorlar diye. Ha sadece bak bak. Pardon pardon. <laughs> Efendim? Tamam. Ben şeyleyim zaten. <laughs> Şu an şeyleyim. Hadi <laughs> hemen e, sen de o e, yılan çorbasını servise başla artık. Hadi. Evet, abi. Yeni bir ürün. Sizin damak tadınıza da hitap eden bir. Valla. Mustafa Bey de çok sever. <laughs> şey, spesyali. Oy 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 oy. Afiyet oy. olsun. Gül ha. Evet. Merve hemen sen gir devreye. Bülent Bey'i yalnız bırakmayalım afiyet olsun. Ya şu, diyorum Allah Allah. Şey, evet Nedim masaya git ve kanaldan onayı aldık hayırlı olsun de. Çekildi yanımda. Bir de uzaktan. Ben yalnız. Kusura bakmayın. Bu şefimiz spesiyel evet. Şoldan aradılar kesin. Evet, tamam. <gülüyor> <gülüyor> yani, evet, yani tamam. şu anda kanal tamam. Hadi ailesi. Şimdi seni arıyoruz artık. Boşanacak çiftimiz geldi. Pardon. Efendim? Aynen öyle. Zaten şey söyle, Mustafa Bey'le Bülent Bey'in oturduğu masada... ...gösterirler yani. Dışarıda oturmadık. Hadi yolsuz. Tamam. Duygu'yla Erdin geldi. Hareket başlıyor. Yavaş yavaş tansiyonu yükseltelim artık. Gelmedi bana. Mustafa Bey. Mustafa <laughs> <laughs> Bey'le. Gelsin be Gel. ya. <laughs> Gel. Gel. Gel <laughs> Erdin. Yemek spesiyel yapayım. veriyorum. Olur. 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 Getir, Olur. Spesiyel Hemen. Getirelim. Hemen asiyelden getir. Evet. Mehmet. Çiftimizin evlilik sorunlarıyla ilgili başlayın konuşmaya artık. Bakalım Bülent Bey ne çareler üretecek. Aynen. Şimdi ben bu gençlerin yaşadığı, şimdi bizim formatımız barıştırıyor. Şimdi şifsimiz evet. benim çalışanım. Üç yıldır yanımda. Ben bunlara çok izliyorum. Bunlar saçma sapan şeylerden. Mesela şu anda boşanmaya beraber. Aileler işin içine girince böyle oldu. Aileler O şey kadar şey, saçma şey. sebepler yani var ki inatım yani. Onun ailesi, benim ailem sürekli böyle bir farklı hali, her şeyden bir tartışma hali. Niye? Ya, Aileler girdi işte. Ailesi geliyor, benim ailem geliyor. Ben, ya, ben o, bir şey söyleyebilir miyim? Ben... Ne yapayım? Siz hiç kimse hiç ortamda, ortamda hiç kimse olmuyor. Onu rencide de oluyor. Benim kim olmuyor? Siz yapar mısınız? Olmaz ya. Burada her gün pizza yiyorsun, her gün pizza yiyorsun.